İstanbul Şehit Akın Sertçelik Anadolu İmam Hatip Okulu öğrencisi Abdullah Tarık Gümüş bir yıl boyunca azimle çalıştı. Türkiye genelinde beş yüz tam puan alan yüz doksan üç öğrenci arasına girdi.
Yani sene başında aslında bitmez diyordum. Yani çok uzun geliyordu bana dokuz ay. Ondan sonra yavaş yavaş bitmeye başladı. Son bir ay yani sanki bir, bir hafta gibi geçti hatta.
Abdullah Tarık L G S'ye hazırlanırken en büyük desteği okuduğu İmam Hatip Ortaokulu'ndaki öğretmenlerinden gördü. Bu sınıfta hazırlandığı sınavda başarısına başarı kattı ve L G S'de birinci oldu.
Öğretmen kalitesi yüksek bir okul. Ondan sonra kurs sistemi. Senede otuz tane denemeye gidiyoruz. Yani o, o, o bakımdan güzel, kaliteli bir okul. Öğretmenler iyi hazırlıyor sınava. Yani hepsi zaten L G S odaklı çalıştırdığı için ve o konuda da deneyimli öğretmenler. O yüzden daha rahat bir şekilde sınava hazırlandık.
Sınava hazırlık sürecinde en önemli noktanın dersi derste anlamak olduğunu belirtiyor.
Bu işte zaten en önemli olan şeylerden biri dersi derste anlamak. Yani derste, dersi derste anlayan bir öğrenci az çok iyi bir şey yapabilir. Ondan sonra bunu e, konu testleriyle pekiştirip konuyu iyice anlayıp yeni nesil testler çözmek. Böylece konu pekişiyor, ders anlaşılıyor ve L G S'ye en iyi şekilde hazırlanılmış oluyor.
Girmek istediği okulsa verdiği kaliteli eğitimle öne çıkan Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Sene başından beri aklımdan hep Kartal geçti. Kartal İmam Hatip, Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi. Yani ama şimdi beş yüz tam puan olunca hala gönlüm Kartal'dan yana ama diğer bir okullarda bir bakmak istiyorum. Kabataş, İstanbul Erkek, onlarda bakmak istiyorum ama gönlüm hala biraz biraz Kartal'dan yana yani.
Abdullah Tarık ileride de sayısal alanda eğitimini sürdürmek istiyor.